Selam herkese. Açılışı burada yapmak istedim. Bugün e, dışarı çıkacağım. Gidip maskemi alayım ilk önce. Aa, çok heyecanlı. Şöyle kalsın. Tamam. Çıkıyoruz. Bugünü elimden geldiği kadar vloglamaya çalışacağım. Şu an e, Yeliz'le buluşmaya gidiyorum. Sadece sen yapın.
Kız yapmıyor.
Tamam, alalım. <gasps>
Ama kutu.
Evet, kutu.
Ama kutu olmamalı. Şöyle tutmaçlı olmalı.
Tutmaçlı. Aynen, tutmaçlı nerede? Bu dolaplardan bir tane daha olması gerekmiyor mu sence de?
Dolaplardan bir tane daha olması gerekiyor, evet.
Tutmaçlı nerede? Sen tutmaçlı dedin, bak dilime takıldı. Tutmaçlı. <laughs> Tutmaçlı ne demekti? Tekli, evet, nerede? Arayıp bulalım. Hadi bul. Aa, buldum.
Bulamıyorum.
Patlamış mısır ama bu.
Patlamış mısır mı? Kastettim.
Bunun cipsi de vardı. Patlamış mısır değil sadece. Cipsi de vardı. Ya bak, kalmamış.
Aa ne güzel.
Alalım mı? Hadi alıyorum.
Bunu ben alayım. Çok tatlı.
Tamam. Suları da ben alırım.
Suları sen al.
Başka bir şey alacağız mı?
İstersen çilekte aklın varsa çileği alayım. Çilek yer misin?
Çileği yeriz. Ben alacağım çileği. Hangisini seç bakalım. Sen manav kızısın. Hangisi daha iyi?
Kanka şu ya, ben manavcıyım. <laughs>
<laughs> Bu mu?
Bence bu.
Tamam, bunu alıyorum.
Şuraya bakalım.
Bakalım.
Yani şunlar ezelden beri burada zaten ya. Bu gitmedi, değiştirin.
Değiştiriyorlar be. Haklarını yemeyelim şimdi. Çok az kitap var ama burada. Kafka okur. Ne alırdık be eskiden?
Bende var ya toplamda on beş tane şey olmuş.
Ne?
Ee, dergi birikmiş.
on beş tane.
Evet, senin bana kattığın <laughs> zarar.
<laughs> Sen bana kattın. Ne? Ne demek yani o?
<laughs> Evet, hastalık.
<laughs> Sensin hastalık. Hadi güzel bir hastalık. Yat kalk şükret. Hadi dondurma alıp gidelim.
Tamam.
Çok mantıklı.
Evet, burada.
Kasanın yanındaymış.
<laughs>
<laughs> Kendimi gerizekalı gibi hissediyorum. Hangisine yer?
Gel. Magnum mu yemek istiyorsun? Beyaz mı?
Cookie.
Ney?
Cookie'si çok güzel oluyor.
Şu beyaz mı? Tamam, ondan alalım. Ben de ondan alayım. Bu değil mi? Tamam. Kasaya gidiyoruz. Teşekkürler.
yirmi beş. Ver bana poşeti.
Merhaba.
Dur. Paralarını koy.
Al. Şu an teleferiğe bindik.
Ay çok hızlandı ama.
<laughs> Yeliz ilk defa teleferiğe biniyor. Ayağa kalkmak istedim şu an. Anne.
<laughs> Otur Nida.
Ödüm koptu.
Nida otur. <laughs> Ama ya şu şeylerden hiç güzel gözükmüyor.
Baksana denize bir bak. Buradan bir bak denize. Güzel. Ay adam verdi tepki çok komik değil miydi ama. Minnoş. Oy anne. Korktum. <laughs>
Arkamı şuraya alasım var benim de. Allahu Ekber, sen koru ya Rabbi. Mükemmel.
Çok güzel.
Yani yani işte ben sana dedim.
Güzel. <laughs>
Bunun fiyatı kaçmış?
Bunun fiyatı doksan lira.
Ya o kadar güzel ki ya. Malı falan çok güzel ama büyük ihtimalle ben bunu alırım. Çünkü bu çok pahalı.
Ne?
Pahalı bu.
Bu ne kadar?
Bunu alırım.
kırk lira.
Üstüne hani tişört falan da alırım.
Aynen, bu da mantıklı.
Daha iyi olur.
Ama bu da çok güzel.
Evet. Rengini aşırı beğendim.
Zaten sen sarıya taktın şu sıralar. <laughs>
Mükemmel.
Sen bunu al bence de. Üstüne de tişört alırsın.
Aynen. Bunu alayım. Üstüne tişört alayım.
Aynen, bunu al.
kırk lirayla daha indirimli gelir yani.
Tamam. Hadi. Bekliyorum.
Yeliz çok zor şartlardan dolayı üstünü değiştirmek zorunda kaldı.
<laughs> Kendi açıklamasını kendisi yapıyor. Böyle de güzeldir yani.
Aynen öyle. Şimdi kardeşimin hikayesi çok güzel. Sona da güzel. Serenat zaten mükemmel. Huzursuzluk çok güzel.
Kardeşimin hikayesine bir bakayım.
Hmm.
Neye bakıyorsun? Kitap alacak?
Bakıyordum işte. Alacak mıyım, almayacak mıyım? Buraya yazmış.
Sakın döndürme kitabı. <laughs> Telefonumda döndür.
Tamam.
Aldığım kitap. Alacağım inşallah.
Peki benim bu çantanın bu hale geldi.
<laughs>
Şey var mı? Cibran'ı. Halil Cibran'ı bulabilir miyiz? <laughs> Ahmet Kaya mı?
Gidiyor gönlümün efendisi.
Bugün Yeliz'le son gününüz.
Son saatleriniz. Ciddi soruyorum. Bir daha ne zaman görüşeceğiz?
Yani belli olmuyor ki. Ben sana mesaj atarım.
Allah razı olsun. <laughs> Ya ciddi soruyorum.
<laughs>
Bir daha ne zaman görüşeceğiz biz?
Yani
Sinirlendi. Küçük ve öfkeli.
sınavdan sonra falan.
Sınav ne zaman?
Bir hafta sonra olabilir. Ayın on yedisine falan diye tahmin ediyorum.
Bir hafta sonra mı?
Evet.
Olur bir hafta sonra. Yorgun reisin çantası koptu.